Gider. Size yeri geldikçe anlatırım. Bir gece aşka gelmiş zikrediyor Allah'ı. Sesli. Allah, Allah, Allah. Kelime-i tevhid mi okuyordun? Laf sayıyorum. <laughs> Laf sayıyor. Allah, Allah, Allah. Şimdi derken yumuşak bir şey gum diye vuruyor sırtına. Diyor ki maneviyat geldi. Öyle mi? <laughs> Maneviyat geldi. Oh elhamdülillah. Ama çekince tabii yine başlıyor daha kuvvetli. Bir daha bu maneviyatı pek benzemiyor diyor. Arkasından diyor ki çocuk kalkmış. Baba ne yapıyor böyle adamı korkutuyor. <laughs> Yani çocuk korksa da ne büyük şeref. Ne büyük. Cilve-i Rabbani bunlar. Ya sen Allah'ı zikredersin de Allah seni mahrum eder mi? Onun için zikirler kesir diyor Hazreti Allah. Kesir zikredin beni. Kesirin nihayeti yok, ölçüsü yok. Durmadan zikredin. E Peygamber Efendimiz'e soruyoruz. Ya Resulallah, Allah böyle buyuruyor ya, biz ne yapalım? Hah, otur, anlatayım. Şu kadar şunu tesbih edeceksin, şu kadar şunu, şu kadar şunu. Turuk Aliye böyle geliyor. Uydurma değil. Ben verdiğim vazifeler aklıma geliyor da diyorum. Yok efendim, öyle şey mi olur? Hakkım yok, selahiyetim yok. Adedini yalnız zamana uyumlu olarak şeyhin tayin edecek. Çünkü Peygamber Efendimiz de böyle buyurdu. Bazı arkadaşların manasında şeyhine söyle sana şu esmayı versin, adedini o tanzim etsin. Adedini o tanzim etsin. Şimdi zamana göre bugün adedini tanzim edecek. Merci neresidir? Şeyhin mürşidindir. Hani Peygamber Efendimiz namazdan fari oldu. Güneş doğmadan gitmezdi. Duhayı da kılar öyle giderdi. Gelirken bir kadın oturmuş, yaşlı bir kadın çölde taş sayıyor, taş. Ne yapıyorsun teyze diyor. Allah'ı zikrediyorum emrim üzere ya Resulallah. İşte adet yapıyor. Güneş doğduktan sonra evine gidiyor, hane-i saadete. Yine bakıyor kadın daha hala taş sayıyor. <laughs> Taş. Teyze hala sen taş mı sayıyorsun? E ya Resulallah öyle buyurdun ya, adette yapıyorum. Ben sana bir şey öğreteyim ki yaşlı. Sen de ki aded halke zineti arşike midadı kelimatüke kullu ma zekerke zakirun gafele an zikri gafilun neveyte rıza'en lillahi teala de. Hepsini yapmış gibi olur.
Adet halka halk ettiğin eşyalar adedince seni zikrederim ya Rabbi. Zineti arşı, arşı zinetlendirdiğin yıldızların adedince seni zikrederim. Midadı kelimatüke, söylenen kelamlar kadar seni zikrederim. Kullama zekerke zakirun. Zakirlerin seni zikrettiği kadar zikrederim. Zakir. Hepiniz zakir olun inşallah. Zakirlerin seni zikrettiği kadar seni zikrederim ya Rabbi. Gafillerin de senden gafletleri nispetinde seni zikrederim. Allah! Neveytu rıza andillahi teala. <laughs> Kastımız senin rıza ilahindir ya Rabbi. Allah mahrum etmesin. Efendim tarikat var mı yok mu? Tasavvuf var mı yok mu? Bırak ya. Güldürme adamı. Güldürme adamı. Bu yol yalnız şekilden ibaretse, ne bileyim diyemiyorum bir şey. Hı. Manayı anla. Allah niye yarattı kulunu onu anla. Yeryüzünde halifemi yaratacağım hitabının anlamını anla. Ne melaikeler ne başka bir şey Allah'ın halefi değil. Halef benzeri eşi ve şeriki naziri yok tabii de. Halifemi yaratacağım hitabına mazhar olmadı hiçbiri. Sen öyle mübarek yaratıldın ki ey Beni Adem. İnsan olmayan amdet Beni Adem. İnsan olduğun nispette. Ki bu güzellikler görünecek zaten. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Lafla olmaz ki bu. Bu güzellikler yaşantında görünecek, alaverende görünecek, her şeyinde görülecek. İbadetinde, taatında görülecek.